Hoş geldiniz.
Sulama sistemi çözüldü, elektrik çözüldü.
Erol,
Yani bitkilerimiz sulanabiliyor.
kaç kişilik bu salon?
50 kişi alır Sayın Valim.
50 kişi.
Araçlarımız geldi. Her yana araçlarımız geldi.
Osmaniye Çocuk Trafik Eğitim Parkımızdayız. Trafik Eğitim Parkımız bitmek üzere. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir tesisi çocuklarımıza, Osmaniye'mize kazandırdığı için. Biz de elimizden geldiğince destek olduk. Osmaniye Belediye'miz böyle muhteşem, modern bir tesisi çocuklarımızın trafik eğitimini en doğru, en etkili, en bilimsel ve uygulamalı olarak burada alabilecekler. Trafik eğitiminin ne kadar önemli olduğunu hayatımızın her anında yaşıyoruz. Trafik Eğitim Parkı'nın çok önemli bir görev üstleneceğini ve çocuklarımızın burada çok güzel eğitimler alacağına yürekten inanıyorum. Ve ben böyle güzel bir tesisin kazandırılmasında Osmaniye Belediye Başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyorum. Osmaniye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Son çalışmalar yapılıyor ve bunlar tamamlandığında Osmaniye'de çocuklarımıza trafik alanında eğitim almak üzere bu tesis hizmetlerine sunulmuş olacak. Ben Osmaniye'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim. Müdürüm görüşeceğiz.